Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Yemeklik domateslerimizi doğruyoruz. Evet, bu şekilde ayıklıyoruz. Yıkadık tabii domateslerimizi. Şu şekil bıçağın ucuyla buradan alıyoruz. Şu şekil yapıyoruz. Şöyle aldık tertemiz. Şöyle bu şekilde doğradık. Tabii ki yavaş da yapabiliriz. Şu şekil. Özellikle yeni başlayanlar için minicik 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 yapabilirler. Bunu herkes yapar. En tembel bayanlar bile <laughs> yapar tabii ki. Çok kolay ve pratiktir. Şöyle evinizde küçük küçük bıçağınızla şöyle minicik bu şekilde yaparsanız domatesimiz ezilmez. Suyu çıkmaz. Bıçak gidip gelirse. Ama şöyle yaparsanız suyu çıkar, domates ezilir, bıçak kesin olmayabilir. Böyle fazla güzel olmuyor. Bu şekilde. Bu şekilde iyidir.